Söyleyelim.
Süper Lig ekiplerinden Konyaspor, TFF 3. Lig'de yer alan pilot takımı 1922 Konyaspor için kararını verdi. Sezon başından bu yana satılması ya da kapatılması gündemde olan Yeşil-Beyazlı kulübün Konyaspor bünyesinde kalması kararlaştırıldı. Peki 1922 Konyaspor'daki yeni planlama nasıl olacak? 1922 Konyaspor'daki yeni planlama yavaş yavaş şekillenmeye başladı. 9 Eylül Cumartesi günü Olağanüstü Genel Kurulu'nu gerçekleştirecek Yeşil Beyazlı Kulübün başkanlık koltuğuna Konyaspor camiasının sevilen isimlerinden Fevzi Tezcan'ın geçeceği öğrenildi. 1922 Konyaspor'da teknik heyette belli olmaya başladı. Yeşil Beyazlı Kulüp geride kalan sezon Akşehirspor'u Konya Süper Amatör Lig'de şampiyon yaparak Bölgesel Amatör Lig'e yükselten teknik direktör Bekir Mehtap'la anlaşma sağladı. Mehtap 4 Eylül Pazartesi günü takımın başında ilk antrenmanına çıktı. Öte yandan Mehtap'ın teknik ekibinde Konyaspor Akademisi'nden kaleci antrenörü Şahin Şarlak'ın da olması bekleniyor. Geride kalan sezon başında yeni bir yapılanmaya giderek Konyaspor Akademisi'nden genç oyuncularla yoluna devam eden 1922 Konyaspor yine aynı sistemle sezona başlayacak. Yavru Kartallar kadrosunu Konyaspor U19 takımından oyuncularla oluşturacak. Buna ek olarak dış transferde de genç oyuncular kadroya dahil edilebilecek.
Çekil oradan, çekil oradan. Evet bak ara.